İstanbul Arnavutköy'de Karaburun Balık Hali hizmeti açıldı. Balıkçılara gelir kapısı olan tesiste tüketiciler taze balığı uygun fiyata alabilecekler diyelim. Bakalım.
Düzensizdi. Bu şekilde daha düzenli oldu. Uygun. Pazara göre daha uygun. <laughs>
İstanbul'a bir yeni balık hali daha kazandırıldı. Günlük taze balıklar tezgahlarda yerini aldı. Uygun fiyatlardan satışa çıkarıldı.
Balığa ulaşmak çok zor oluyordu özellikle hava isimi zamanlarında. Çünkü insanların balığa ulaşması için tekneleri beklemeleri gerekiyordu. Ama burada sürekli her daim bir balıkçı dükkanlarının olması halkın da balığa çabuk ulaşmasını ve taze balığa çabuk ulaşmasını sağlıyor.
Arnavutköy Belediyesi bölgedeki balıkçılık faaliyetlerini canlandıracak bir projeyi hayata geçirdi. Karaburun Balık Hali hizmete açıldı.
Şimdi daha iyi oldu. Herkesin dükkanı var. Yazıhanemiz oldu, adresimiz belli. Halk için de iyi oldu. İnsanlar da geliyordu farklı farklı fiyatlarda burada balık alıyorlardı, alamıyorlardı. Şimdi her şey tek fiyat. Bütün dükkanlar, 7 tane dükkanda ne kadar çeşit varsa ortak hep tek fiyat satıyoruz.
Sabah erken saatlerde teknelerden getirilen balıklar doğrudan tezgahlara ulaştırılıyor. Böylece tüketiciler aracı olmadan daha ekonomik fiyatlarla taze balık satın alabiliyor.
Düşük karlarla halka hizmet vermeye çalışıyoruz burada. Taze günlük balıklarımızla.
Fiyatlar ilk elden olduğu için birçoğu zaten balıkçı arkadaşlar. İstanbul pazarlarına göre çok daha avantajlı bir konumda.
Balıkçılar bu yeni tesis sayesinde balıkları daha çok tüketiciye ulaştırabiliyor.
Satışımıza başladık. Bu sene palamut bol, devam da ediyor. Eli kulağında artık yani ufak ufak sahalardan da çekilecek. Peşine bundan sonra hamsi, çinokop, istavrit, mezgit, tekir başlayacak.
Evet, ama onun için tabii havanın soğuması lazım. Onu da söyleyeyim.